Ayvalık ilçesi sınırlarında kalan 16 köyü düzenli aralıklarla ziyaret eden Ayvalık Belediye Başkanı Mesut Ergin, ziyaretlerde sorunları kaynağından dinleyerek karşılıklı çözümler üretiyor. Köy kahvesinde başlayan sohbetlerin ardından, köyün tüm sokaklarını muhtar, vatandaşlar ve teknik ekibiyle birlikte gezen Başkan Ergin, teknik ekibimizle birlikte belirlediğimiz sorunları daha sonra iş programımıza alıyoruz. Çözümlenmesi için de belediyemizin elindeki olanakları seferber ediyoruz. Sorunları bir daha yaşanmaması için kökünden çözüme kavuşturuyoruz, dedi. Önceki akşam bu ziyaretlere bir yenisini daha ekleyen Başkan Ergin, Ayvalık Belediyesi Başkan Yardımcısı Ethem Vardı, Meclis Üyesi Merih Arslan ve belediye birim amirleriyle birlikte Hacıveliler Köyü'nü ziyaret etti. Köy muhtarıyla birlikte köyün sokaklarını gezen heyet, yapılması gerekenleri iş programına ekledi. Başkan Ergin, Hacıveliler Köyü'ndeki vatandaşları ziyaret ettik. Mahalle muhtarımız ve vatandaşlarımızın taleplerini dikkate alarak yerinde incelemelerde bulunduk. İlgili birim amirlerimiz tarafından notlar alınarak çalışma programlarına dahil edildi. Köy ziyaretlerine Covid-19 pandemisi sürecinde ara vermiştik, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Köy yerinde köy havasında sohbet güzel, hem de sorunları yerinde görmemiz çözümleri hızlandırmamıza yarıyor, dedi.